Ee, diyorum ki daha çok üniversite ve lisedeki arkadaşlarımla daha yakınım. Çok ilginç ama böyle. Yani iş hayatında gördüğünüz arkadaşlarınızdan ziyade sizin çocukluğunuzda, lisede, ortaokulda veya işte üniversitedeki arkadaşlarınız daha sağlam ilişkiler oluyor. Hani diyorlar ya çevik dönüşüm, duydunuz mu bilmiyorum. Yani not almanızı tavsiye ederim. Çevik dönüşümde amaç nedir? Veya I T yazılımdan başlayan bir şey bu. Amaç nedir? Hemen hızlıca bir şeyi getirip ürünleştiriyorsunuz. Bakıyorsunuz çalışıyor mu? Müşterisi var mı? Ürün tekniği güzel mi? Değilse ne yapıyorsunuz? Geri dönüyorsunuz. Başka bir yoldan gidiyorsunuz. Denemekten kastım bu. Ne yapıyorsanız hızlıca onu çalışıp çalışmadığına karar verin ve ondan sonra tekrar devam ediyorum.
Yani devamını gerçekleştirmektir. Şimdi rafineri ve petrokimya iş biriminde e, çalıştığımız konular çok detaylı.
Kalarak gezmek. O yüzden böyle bir görsel koydum. Hayalimin yanında size kendimi anlatmam gerekirse ben iki bin on beş yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Kimya Mühendisliği bölümüne başladım. iki bin yirmi yılında mezun oldum. Öğrencilik sürecinde hem SOCAR'da hem L'Oreal'de staj süreçlerim oldu.
Hayal etmek, insanın yaşam enerjisini, motivasyonunu artıran önemli bir unsurdur. Hayal edin. Hiç korkmayın. Hayal edin. Hayallerinize mutlaka ulaşıyorsunuz.
Alan kaç kişi var burada? Hepinizin almasını tavsiye ederim. Çünkü bir finansal tabloyu okuyamadan iş hayatınızda çok da fazla ilerlemeniz mümkün değil. Özellikle de mühendislik gibi bir alandan ilerleyeceksiniz. Tabloyu okumayı öğrenmeniz lazım.
Vesaire. Dolayısıyla burada endüstri mühendisi arkadaşlarımız var, bilgisayar mühendisi arkadaşlarımız var, farklı konularda arkadaşlarımız var. Tek bir konuda arkadaşlar takılı kalmayın ve kendinizi geliştirin. Başarı için benim önemli tavsiyelerimden birisi de bu.
Çekiliyor. Yardım isterken de, işe alırken de, beraber çalışırken de, özel hayatımızda birilerini seçerken de otomatikman pozitife çekildiğimizi unutmayın. Alışveriş yaparken de çok rahat bir şekilde tabii ki satış becerileri, yani pozitif kişilerden daha kolay. E, iyi hissettiklerinde daha doğru teşhis koyuyorlar. E, doktorlar için insanların sağlığının devam etmiş hayatta kalması çok önemli ama sizin için de kendi hayatınızı sağlıklı ve iyi bir
Müşteri sektör rekabetinde hem Yukarı doğru kariyer planınızda sizi hızlaştıran bir unsur. Şimdi dolayısıyla geldiğinde iki bin yirmi beş yılının bütçesi bizde hazırdır. Hangi ay, hangi planı, bütçe planında neyi yapacağız? Benim hayatımdan size nakletmek istediğim konu, müzakere etmeyi lütfen öğrenin. Herhangi bir şey. Müşteri ilişkisinde, beraber çalıştığınız bir proje yönetiminde.
Bu bizim için çok önemli ama e, odakta aslında biz varız, yani insan. Dolayısıyla hayal ve insan e, olarak konuyu biraz değiştirmek istiyorum.
<laughs> Öncelikle kendini tanıtır mısın?
Merhabalar, ben Yaşar Üniversitesi E M T Topluluğu Zirve Koordinatörü Didem Eğlenen.
Yaptığın işten memnun musun? Bizim için zirve çünkü çok güzel geçiyor arkadaşlar.
Çok memnunum. İlk gün dolu dolu geçti. Şu zamana kadar gelen konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Eminim ki pazar günü de çok dolu dolu geçeceğiz. Ve unutmayalım ki pazar günü bir konserimiz var. Aşırı da eğleneceğiz.
Evet. Gelmeyi unutmayın.
Evet, gelmeyi unutmayın. Biz bu süreç boyunca yorulduk ama çok eğlendik. Bütün ekip, bütün E M T ailesi zirveyi hazırladı. Hep beraber hazırladık. Evet, ben bu işin koordinatörlüğünü üstleniyorum ama aslında her yerde herkes ortak işi çıkarıyor. Ben hayal temasını seçerken aslında zirveyi iyi yapmayı hayal ederek başladığım için bu temayı seçtim. E, hedeflerimizden yola çıktım, dengeyi buldum. Böyle adım adım ilerleyerek hayallerimizin olduğu bir zirve planladım. Benim için çok güzel geçiyor, çok duyguluyum, çocuğum gibi hissediyorum zirveyi. Böyle diyebilirim. Zirvede kalın her zaman.
Bay bay.
Merhaba, sizin kendini tanıtır mısın?
Merhabalar, ben Vaka Analizi ve Teknik Yazı Koordinatörü Sezin Gümüş.
Zirve senin için nasıl geçiyor?
Zirve bizim için dolu dolu geçiyor. Alanda uzman konuşmacılarla birlikteyiz. Bir sürü ekip arkadaşımız var. Zirveye çok güzel hazırlandık. Çok güzel geçiyor bizim için.
Sağ ol. Emeklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
E, Merhaba Duru, kendini tanıtır mısın bize?
Merhaba, ben Duru Selin Yılmaz. Yaşar E M T'de Yönetim Kurulu Başkanlığı yapıyorum.
Zirve senin için nasıl geçiyor?
Zirve benim için çok güzel geçiyor. Beklediğimizden de güzel, çok güzel bir etkinlik yaptık. Bu sene ilkini gerçekleştireceğimiz kampüs konserimizle de etkinliğimizi taçlandırmak istiyoruz. Şahane konuşmacılarımızı ağırladık. Başta etkinlik koordinatörümüz Didem olmak üzere bütün ekibime, denetim kuruluna, kadromuza teşekkür ediyorum. Bizi hiç mahcup etmediler. Şu an Yaşar Üniversitesi'nde gördüğüm en güzel etkinlikteyim ve bunu yapmaktan gurur duyuyorum.
Biz de emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Zirve çok iyi geçiyor. Çok teşekkürler.
Öncelikle kendini tanıtır mısın?
Tabii, ben Doğa Koçal, Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu Denetim Kurulu Başkanıyım.
Peki zirve senin için nasıl geçiyor?
Zirve bu sene yine çok güzel bir şekilde geçiyor. Standlarımız çok güzel, konuşmacılarımız çok iyi ve çok keyifli bir etkinlikteyiz. Akşam da zaten konserimiz var, çok heyecanlıyız.
Selam Begüm, nasıl gidiyor zirve?
Merhaba, teşekkür ederim. İyi gidiyor her şey. E, açıkçası zirve etkinliğimizde bu sene farklı alanlardaki konuşmacılarımızı ağırlıyoruz ve hayal konseptini her konuşmacımız farklı bir şekilde ele almışlar. Bazıları sektörünü anlatıyor, bazıları hayatındaki hayallerinden bahsediyorlar. O yüzden de bence çok verimli. Aynı zamanda bu seneki kariyer fuarımızda da farklı farklı firmalardan arkadaşlarımız bizimle ve o, o firmalarla daha önce hiç Yaşar Emniyet olarak bir anlaşma yapmamıştık. İlk kez bu etkinliklerin etkinliğimizde bizimle birlikteler. O yüzden de açıkçası her öğrencimiz için bence çok daha yararlı olacak. Mülakat simülasyonlarımız için çok heyecanlıyım açıkçası. Bence çok eğlenceli ve verimli bir etkinlik oluyor. Umarım herkes de eğleniyordur.
Çok güzel. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederiz.
Merhaba Büşra, bugün neler yapıyorsun?
Merhabalar. Bugün ben Kariyer ve Sektör Günleri Koordinatörüyüm ama kayıt masası ekibinin başındayım. Giriş çıkıştaki Q R'ları kontrol ediyorum ve gelen oturumcuların sertifikalarıyla ilgileniyorum.
Zirve bugün sana neler kattı?
Zirve bugün hayallerimizin peşinden gitmemiz gerektiğini ve aslında mutluluğun yolda olduğunu ve her zaman iyi de olsa küçük de olsa peşinden gitmemiz gerektiğini.
Çok güzel. Umarım daha çok şey katar.
Umarım.
Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.
Bay bay.
Merhaba, ben Berkay Kirişçi, Kariyer ve Sektör Ürünleri Koordinatörüyüm. Bu sene zirvede konser ekibinin koordinatörlüğünü yapıyorum. Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Peki etkinlik şu an nasıl geçiyor senin için?
Etkinlik çok güzel geçiyor. Değerli konuşmacılarımız, hocalarımız, rektörümüzün konuşmasıyla başlayan etkinliğimiz standlarımızla birlikte, yemek ve sponsorlarımızla birlikte çok güzel bir etkinlik süreci geçiyor. Çok güzel arkadaşlıklar da ediniyoruz bu süreçte.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek.
Merhaba, Sosyal Sorumluluk Koordinatörümüz İrem'le birlikteyiz. Nasıl gidiyor İrem bugünü?
Bugün harika gidiyor. Sosyal sorumluluk masası olarak da masamızı açtık. Hayal temamıza uygun olarak hayal, yediden yetmişe hayaller konseptimizi gerçekleştirdik ve hayal ağacımızı astık. Ee, arkadaşlarımız geliyorlar, hayallerini asıyorlar. Sizi de herkesi bekleriz hayallerini asmak için.
Çok güzel. İyi günler.
İyi günler. Görüşürüz.
Serra selam, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. İyiyim ben de. Zirve senin için nasıl geçiyor? Her şey yolunda mı? Zirve benim için çok güzel geçiyor. Böyle koşturmalı, eğlenceli, keyifli geçiyor. Saatlerimiz çok güzel, konuşmacımız çok değerli. Çok güzel bir etkinlik.
Hayal ettiğin gibi oluyor mu peki?
Tam olarak hayal ettiğim gibi.
Peki, tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba Anne, kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben İletişim ve Tanıtım Koordinatörüyüm topluluğumuzda. üç yıldır E M T'deyim. Bu sene ilk defa koordinatörlük yapıyorum.
E, zirve senin için nasıl geçiyor?
Zirve beklediğimiz gibi geçiyor. Çok verimli şu an, çok mutluyuz. Konuşmacılarımız da çok keyif alıyor, bize çok keyif alıyoruz. Her şey şu an çok güzel.
Biz de çok teşekkür ederiz size.
Merhaba Zeynep, kendini tanıtır mısın?
Merhaba. Tabii ben Yaşar E M T'de Denetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Zirve senin için nasıl geçiyor?
Zirve çok güzel geçiyor. Birbirinden güzel konuşmacılarımızla, renkli fuaye alanımızla ve sürpriz konserimizle her şey harika geçiyor.
Emeklerin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, kendini tanıtır mısın öncelikle?
Merhaba Ceren ben, E M T Sponsorluk ve Marka İletişim Koordinatörü ile Mühendislik Koordinatörüyüm.
Zirve nasıl geçiyor senin için Ceren?
Çok güzel geçiyor. Fuayemiz oldukça kalabalık ve oturumlarımız da çok güzel geçiyor şu anda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, günüm çok yoğun geçiyor, stresli geçiyor. Koşturuyoruz oradan buraya ama her şey çok güzel gidiyor, o yüzden mutluyuz. Zirve, bu seneki zirvenin, zirvenin teması hayal olduğu için e, aslında bir tık hayallerim üzerine düşünmemi sağlayan bir süreç oldu zirvenin hazırlanma süreci benim için. Şimdi gün içinde de ekip çalışmasını e, geliştirmemizi sağlıyor. Çünkü koordine hareket etmemiz gerekiyor. Çok fazla böyle ekibimiz var. Onların hepsiyle uyumlu bir çalışma içerisinde olmamız gerekiyor. O yüzden o noktada ekip çalışmamızı geliştirmemize yardımcı oluyor.
Ekibinle neler yaptın bugün?
Ekibimle bugün e, sabahtan beri etkinliğin genel organizasyonu planını çıkartıyoruz. Genel organizasyon akışını sağlıyoruz. Gün akışının e, aksamamasını sağlıyoruz. Onun dışında oturumlarımız bittikten sonra mülakat simülasyonlarımız var. Mülakat simülasyonlarının akışında biz kontrol ediyoruz.
Çok güzel. Sana iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kalbinden söyler ama duyan olmaz, duyan olmaz. Her bir gün için sorma neden için her şey yalnızlıktan. Bak, bak, bak güzelliğe. Bak, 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 güzel bir gün.